Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir önce çözdüğümüz Aydın Yayınları'nın T Y T'sinin A Y T kısmını çözeceğiz. T Y T'yi çok beğenmiştim. Çok iyiydi. Tam bir e, T Y T sınavı gibiydi yani. Hemen hemen aynısı bile olabilir. Bakalım A Y T nasıl olacak? Hep beraber izleyelim. İyi çalışmalar diliyorum. Evet, ilk sorumuz bir iş güç enerji sorusu. Ne demiş? Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte görülen konumlardan tutulan X ve Y cisimleri serbest bırakıldığında X cismi yere doğru harekete geçiyor demiş. Bu durumda biz ne anlarız? Sistem bu tarafa doğru dönecek. Yani Y'nin ağırlığı X'in ağırlığından büyük demektir. Buna göre Y cismi yere ulaşıncaya kadar hangileri yanlıştır demiş. X'in hızı Y'nin hızından daha büyük olur. Şimdi bunu nasıl kıyaslayacaksın? Bu adam bir metre indiğinde bu adam bir metre mi çıkıyor? Şimdi sen bu adamı H çekersen bu adam H yükselmez mi? E aynı süre içerisinde aynı yollar aldıklarına göre bu adamların hızları birbirine eşittir. Bu durumda birinci şıkkımız yanlış. Yani bu adam yukarıya V hızıyla çıkacaksa bu adam da aşağıya V hızıyla inecek. Ve şu bilgiyi de biliyorduk. X'in kütlesi Y'nin kütlesinden küçük. Y'nin kazanacağı kinetik enerji X'in kazanacağı kinetik enerjiden büyük olur. Bu doğru bir bilgi çünkü biz kinetik enerjiyi bir bölü iki m v kare formülüyle buluyoruz. E, ikisinin hızları aynı. E, Y'nin kütlesi daha büyük olduğu için Y'nin kazanacağı kinetik enerjinin değeri daha büyük olacaktır. Üçüncü şıkkımız Y'nin kazanacağı kinetik enerji kendi kaybedeceği potansiyel enerjiden büyük olur. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Çünkü bu sistemin hareket etmesinin sebebi Y'nin aşağıya inmesi. Yani sistemde kazanılan tüm enerjilerin toplamı Y'nin kaybettiği potansiyel sayesinde oluyor. Yani Y'nin kaybettiği potansiyel eşittir Y'nin kazandığı kinetik artı X'in kazandığı kinetik artı X'in kazandığı potansiyel diye yapıyoruz. O yüzden böyle bir cümlemiz kesinlikle yanlıştır. Yanlış olan şıklarımız bir ve üç Denizli arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz bir tork denge sorusu arkadaşlar. Ne demiş? Ağırlığı yirmi Newton olan düzgün türdeş çubuk ucuna beş Newton ağırlıklı X cismi asılıyken şekildeki gibi dengelidir. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur demiş. Hemen çubuğun ağırlığını tam ortadan türdeş dediği için yirmi Newton diye gösteriyoruz. Bu adam da beş Newton'muş. Şimdi ip bu şekilde buraya dik olduğuna göre ben bu kuvvetlerin de çubuğa dik olan bileşenlerini alacağım. Çünkü tork alırken kuvvet çarpı, hani biz torku F çarpı D diye alıyorduk ama F ile D uzaklığı birbirine dik olmalıydı. Şimdi bu yirminin şu bileşenini alsam ben. E, otuz yedi ise burası elli üç. Bu da sinüs elli üç bileşenidir. Yani on altı Newton yapar. Artık benim bu yirmi ile işim kalmadı. beş Newton'un bu bileşenini alsam aynı şekilde burası elli üç. Sinüs elli üç. Burası dört Newton yapar. Artık benim bu beş Newton'la da işim kalmadı. Şimdi sistemi T bu tarafa çevirmek istiyor. Saat yönünün tersine. dört Newton saat yönünde, on altı Newton saat yönünde çevirmek istiyor. Menteşe'ye göre tork alıyorum. Bu uzaklığa A, bu uzaklığa da A dedim. Şimdi on altı çarpı A artı dört çarpı iki A eşittir T çarpı iki A'ya. A'ları götürsem on altı artı sekiz yirmi dört eşittir iki T. T eşittir on iki Newton olacak. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Üçüncü soru yine denge konusundan gelmiş, kuvvet dengesinden. Necmi spor yaparken elleriyle demir bir borudan tutunarak vücudunu serbest bırakıp şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibi beklemektedir. T bir, T iki, T üç ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Soru çok uzun olduğu için şöyle göstereceğim. Tek tek inceleyeceğiz şimdi beraber. Ee, ilkinde demiş ki T bir büyük, T bir küçüktür T iki demiş. Bakıyoruz şimdi bak. T birde adam kendi ağırlığı var. Üçünde de aynı. G. Şimdi kesin olarak ne diyebiliriz? Bak adam kendi ağırlığını tek eliyle tutmuş. Kendi ağırlığını burada, e, iki eliyle tutmuş. Bu, bu durumda kesinlikle T üç gerilmesi T bir gerilmesinden büyüktür. Başka ne diyebiliriz? Bak burada iki elle tutmuş, iki elle tutmuş. Burada ellerini açmış değil mi? Bu durumda buradaki gerilme mi daha fazladır, buradaki gerilme mi? Bunu her zaman, e, şınav hareketiyle anlatırım size veya işte çok daha basit bir şekilde bir çantayı, e, e, iki elinizi, iki kolunuzu şöyle uzatarak asın çantayı kollarından. Bir böyle, e, tutun, bir de böyle kollarınızı açıp tutun. Hangisinde daha fazla zorlandığınızı göreceksiniz. Kolları açık vaziyette daha fazla zorlanırsınız. Yani bu durumda da kesinlikle T ikideki gerilme kuvvetinin T birdeki gerilme kuvvetine eşit olduğunu biliyorum. E, bir ile üçü kar-, karşılaştırdım. bir ile ikiyi karşılaştırdım. iki ile üçü nasıl karşılaştırabilirim? Şimdi bak burada T üç adamın direktmen ağırlığına eşit G'ye. Çünkü tek başına taşımış. Burada açılmış ama belki de buradaki açı yüz yirmi derecedir. E bu durumda T iki, T iki bu tarafa doğru T iki olur ve T iki de G'ye eşit olur. Bununla ilgili herhangi bir bilgim olmadığı için T iki ve T üçü kıyaslayamıyorum. Kesin olarak ne dedim şimdi? T bir büyüktür T üç dedim. Öyle bir bilgi var mı? Yok. Tam tersi var. Bu kesinlikle yanlış. T bir küçüktür T iki demiş. Ben bunun kesinlikle doğru olduğunu söyledim zaten yukarıda. Ama iki ile üçü zaten kıyaslayamayacağımızı belirttim. Açıyı bilmediğimiz için cevabımız yalnız bir Adana. Evet, dördüncü soru güzel bir alternatif akım sorusu olmuş. Demiş ki deprem öncesinde oluşan ses kayıtlarını inceleyen bir bilim insanı oluşan sesleri duyabilmek için ses yükselticisine yani amplifikatöre şekildeki gibi özdeş A ve B hoparlörlerini bağlıyor. Amplifikatörden gönderilen elektrik sinyallerinin çok yüksek frekansta olduğu bir süreçte hangi hoparlörden ses duyabileceğine ilişkin yargılardan hangisine doğrudur? Şimdi kondansatörün ve bobinin direncini bulmamız lazım. Ne diyoruz biz o direnç değerlerine? Bobininkine X L, kondansatörünkine X C diyorduk hatırlarsanız. Ee, omega'yı bilmemiz gerekiyor bizim. iki pi f. Çünkü biz frekansla alakalı yorum yapacağız. X L'yi nasıl açıyorduk biz? Omega çarpı L'ydi. Bu durumda ben X L'yi Omegam iki pi f çarpı L diye yazabilirim. X C'yi de bir bölü omega çarpı C'ydi. O zaman bir bölü iki pi f çarpı C diye yazabilirim. Şimdi yorumlayacağım. Yüksek bir frekansta bu durumda hangisinin direnç değeri daha fazla olur? Bak burada frekans değeri arttıkça C'nin direnç değeri azalırken burada frekans değeri arttıkça burada frekans değeri arttıkça X L'nin değeri de artıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklara ne demiş? Yüksek frekanslı gerilime karşı ve hani neden bunu yorumluyorum? Hangi tarafta e, direnç değeri daha düşükse akım oradan gideceği için o hoparlör çalışacak. Mesela bobinin direnç değeri düşükse akım buradan gidecektir ve A hoparlörü çalışacaktır. Kondansatörün direnç değeri düşükse akım buradan gidecektir ve B hoparlörü çalışacaktır. Şimdi şıklara bakalım. Ne demiş? Yüksek frekanslı gerilime karşı bobinin de kondansatörün de direnci çok büyük olacağından demiş. Otomatikman yanlış. İkisininki de çok büyük olmuyor. Yüksek frekanslı gerilime karşı bobinin de kondansatörün de direnci çok küçük olacağı için hayır. Ee, C şıkkında ne demiş? Yüksek frekanslı gerilime karşı bobinin direnci kondansatörünkinden küçük olacağına göre demiş. Hayır, tam tersi olacak. D şıkkında ne demiş? Yüksek frekanslı gerilime karşı kondansatörün direnci bobininkinden küçük olacağından. Aynen öyle. B hoparlöründen ses duyulur. İşte bu bizim aradığımız cevap arkadaşlar. Doğru. Cevabımız Denizli oldu. Evet. Beşinci soru bir basit harmonik hareket sorusu. Şekildeki gibi esnek bir yaya bağlanmış M kütleli cisim sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır diyor. K O eşittir O L olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi basit harmonik harekette biz ne biliyoruz? Uçlarda, buralarda F'in değeri maksimum. F'in maksimum olduğu yerde ivmenin değeri maksimum. Uçlarda hızımız sıfır. Orta noktada denge konumunda hız değerimiz maksimum. F değerimiz ve ivme değerimiz sıfırdı. Şimdi yorumlayalım. Demiş ki e, cisim K'dan O'ya doğru hareket ederken ivmesi azalır. E, K'da ivmesi maksimumda, O'da ivmesi sıfır oluyor. Yazdık bunları. Bu durumda bu ifademiz ne olmuş oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. Cisim O'daykenki hızı en büyük değerdedir. Aynen bizim dediğimiz gibi. Cisim üzerine etki eden net kuvvet O noktasında en büyük değerini alır. Hayır, uçlarda en büyük değerini alıyor. Cevabımız bir ve iki Ceyhan. Evet, altıncı soru ciddi anlamda zor bir soru. Bir elektrik sorusu. Neden A Y T denemesinde var anlamadım ama güzel bir soru olmuş. İç direnci önemsenmeyen üreteç lamba R bir R iki dirençleri ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre bir iki üç işlemlerden hangileri yapıldığında lambanın parlaklığı azalır demiş. Şimdi özdeş lamba yani tek lamba olduğu için e, ne diyebilirsin? Bu lambanın üzerine gelen akımın değeri artarsa lamba parlaklığı artar, azalırsa lambanın parlaklığı azalır. Soruda, soruda hiç sayı verilmediği için sayıları verdim kendimce. Sen farklı bir şey söyleyebilirsin. iki iki dedim bunun direncine, bunun da direncine altı dedim. Eşdeğer direncim burası bir, altı daha yedi. Akımım da otuz bölü yedi oldu. Şu an benim lambama giden akım değerim otuz bölü yedi. Eğer ki bu otuz bölü yedi değeri artarsa lamba parlaklığım artar. Azalırsa da lamba parlaklığım azalacaktır.
Ne demiş? K ve L noktalarının arasında lambanın direncinden küçük bir direnci paralel bağlamak. Şimdi diyor ki sana K L burası. Şöyle yapalım. Altımız var burada. Buna paralel bir üç bağladık. Daha küçük dediği için iki ve ikimiz var. Bizim e, pilimiz otuz. Bu bizim lambamız. Unutmuyoruz. Şimdi ne oldu abi? iki, iki, bir oldu. altı ile üç, iki oldu. Topladın üç. Akım ne oldu abi? on amper. Ya hocam akım arttı dersen hata yaparsın. Bu senin ana kol akımın arkadaşım, on amper. Bu on amperi sen parçalayacaksın. K buraya, iki K buraya olacak şekilde değil mi? Yani on bölü üç buraya, yirmi bölü üç buraya. E senin yeni akım değerin ne oldu? on bölü üç. üç virgül bir şeyler. E akım değerinin azaldığına göre lamba parlaklığın ne olacaktır? Azalacaktır. Birinci şıkkın doğru. K ve L arasında lambanın direnci büyük bir direnci paralel bağlamak diyor. Yani buraya üç yerine atıyorum on iki bağlayacaksın. Yani burada bir altı var lamban. Buraya bir on iki bağladın. iki, iki. otuzu gösterdim. Bir daha bulalım. Unutmayın, her zaman söylüyorum. Elektrik sorularında mutlaka devreyi baştan çizin, üşenmeyin. Garanti olsun. iki, iki, bir. altı ile on iki ne yapar? yetmiş iki bölü on sekizden dört. Topladım beş. Akım değerini ne yaptı sen? altı. Ama bu ana kol akımın altı. Bu altının ne yapacaksın? İşte dördünü buraya göndereceksin. iki amperini buraya göndereceksin. Senin yeni akım değerin ne oldu lambandaki? dört amper oldu. Eskiden neydi? otuz bölü yedi idi. Yani dört virgül bir şeylerde. E yine akım değerinin azaldığına göre lamba parlaklığı ne olacaktır? Azalacaktır. L N noktaları arasında R bir R ikiden küçük bir direnci paralel bağlamak. Şimdi sen buraya bir tane daha direnci paralel bağlarsan buranın direnç değeri R eşi iyice küçülür. Yani senin devrendeki toplam R eş değeri küçülür. Bu da akımın artmasına sebep olur. E orta, o artan akımın tamamı lambadan geçeceği için senin lamba parlaklığın ne olur? Artar. Cevabımız bir ve iki Edirne. Evet, yedinci soru bir momentum sorusu. Ne demiş? Yerden belli bir yükseklikte sabit duran bir drone gerçekleşen bir arıza sonucunda patlayarak vay be X, M X, M Y, M Z kütleli üç parçaya ayrılıyor. <clears throat> M X, M Y kütleli parçalar şekildeki, şekilde gösterildiği gibi drone'un patladığı noktaları, noktaya göre aynı doğrultudaki D ve iki D uzaklığa düşüyor. M Z kütlesi ise zıt yönde iki D uzaklığa düşüyor. Fırlayan parçalarla ilgili kütlelerini yorumlatmış. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi X ve Y sola, Z ise sağa fırlamış. X D uzaklığa düşmüş. Onun hızına V dedim. Y iki D uzaklığa düşmüş. Hızına iki V dedim. Z ise bu tarafa iki D uzaklığa düşmüş. Onun da hızına iki V dedim. Şimdi bu tarafa doğru M X çarpı V artı M Y çarpı iki V var. Bunu dengelemek zorunda olan kişi ise sağ tarafa doğru M Z çarpı, çarpı iki V. Bu durumda e, şöyle düşün. Eğer ki M Z ile M Y eşit olsaydı eğer sağa ve sola şu anki bu ikisinin yaptığı momentum eşit olur. X burada fazlalık olurdu. Denge sağlanmazdı. Bu durumda mecburen X'in kütlesi X'ten de, pardon X'in demişim ya, özür dilerim. Z'nin kütlesi mecburen X'ten de Y'den de büyük olmak zorunda. Bakalım öyle bir şey demiş mi? Bunu demiş. Bu yanlış kesinlikle. X ve Y hakkında bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız arkadaşlar. İkisini kıyaslayabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Cevabımız Adana yalnız iki. Evet, sekizinci sorumuz bir atış sorusu. Yatay düzlemdeki K noktasından seksen metre yükseklikteki bir noktadan atılan cismin yatay V X ve düşey V Y bileşenlerinin büyüklüğü zamanla şekil bir ve şekil ikideki gibi değişiyor. Buna göre K noktasından kaç metre uzaklıkta yere düşer demiş. Bak, cisim yerden atılmamış. Cisim yerden belli bir yükseklikte atılmış. Şöyle çekeyim. Aynen. Yerden seksen metre yükseklikten fırlatılmış bu adam. Şimdi grafiğe bakınca ne anlıyoruz? Bu hız sabit. Bu ne o zaman? Yatay hız. Bu adamın yatay hızı yirmi. Şimdi adam yukarı doğru çıktığı için hızı gitgide azalmış. Bu da düşey hız olması gerekiyor. Bu durumda yukarı doğru hızımız otuz. Adam atılmış böyle. Bana da buradaki menzili soruyor. X. Şimdiki şöyle yapsam, hareketin şu kısmını incelesem. otuzla attığım bir adam tepeye kaç saniyede varır? üç. Hemen burayı beş, on beş ve yirmi beş diye böldüm. Şimdi hareketin şuradan sonrası düşeyde serbest düşme olacağı için burayı otuz beş, kırk beş diye devam ettirdim ki toplamı seksen olsun. Şimdi hareketim kaç saniye sürdü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Adam sekiz saniye boyunca yan tarafa doğru yirmi ile uçarsa yüz altmış metre menzil yapar arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Evet, dokuzuncu soru bir e, kılcallık sorusu. Yani bu bir T Y T konusu ama burada yer almış. Neden anlamadım ama bu soruyu da beğendim. Güzel, farklı bir soru olmuş. Su dolu bir kaba A B C şekillerindeki gibi aynı boyutlu cam borular daldırıldığında boru içerisinde suyun denge durumu şekildeki gibi oluyor. Görüyoruz. A ve B şekillerindeki boruların ağzı kapalı, C şeklindekinin ise ağzı açık olduğuna göre hangileri doğrudur? A ve B şekillerinde sıvı seviyeleri farklı kılcallık etkisiyle oluşmuştur. Şimdi bakıyoruz, böyle bir yukarı kavis veya aşağı kavis gibi bir durum yok. Yani adezyon veya kohezyon gibi bir etkiden söz edemiyoruz ki kılcallığın sebebi zaten kohezyondur. İkisinde de aynı sebep oluşmuştur. O yüzden bunu yanlış olarak aldım. Ee, ikinci şıkkımız A şeklindeki boru içerisindeki su seviyesinin B şeklinden aşağıda olmasının nedeni A'daki boru içerisinde kalan havanın fazla olması olabilir. Olabilir çünkü fazla hava burada daha fazla basınç yapar ve buradaki sıvının çok yükselmesine engel olur. Olabilir sonuçta. A şeklindeki kap e, rakımı daha yüksek bir yere götürülürse boru içerisindeki su miktarı artar. Şimdi rakımı daha yüksek bir yere gidersen açık hava basıncının değeri azalır. Açık hava basıncının değeri azalırsa da açık hava burayı çok fazla itemez. Bu durumda seviye düşer, burada artar demiş. Yanlış, cevabımız Denizli yalnız iki.
Evet, onuncu soru güzel bir manyetizma sorusu olmuş. Demiş ki uzunluğu elli santim, kullanacağız bunu. Tabii bunu elli santim olarak değil bir bölü iki metre olarak kullanacağız. Bizim birimlerimiz metre. İletken bir çubuk sayfa düzleminden dışarı doğru dört Tesla. Bu bizim manyetik alanımız, kullanacağız. Manyetik alanın birimi Tesla'dır. dört Tesla şiddetindeki düzgün manyetik alanda sürtünmeleri önemsiz paralel iki iletken raya, e, raya temas ederek beş metre bölü saniye sabit hız. Yani ivme sıfır. Yani net kuvvet sıfır. Çubuğun kütlesi beş sıfır beş kilogram olduğuna göre R direnci kaç ohm'dur? Şimdi çubuğun kütlesi sıfır virgül beş kilogramsa onla çarparsak ağırlığını buluruz, beş Newton. Demek ki bu çubuğa yukarıya doğru beş Newton'luk bir manyetik kuvvet etki etmiştir. Ve ben manyetik kuvvetin büyüklüğünü nasıl bulurum abi? Fen bilgisi değil mi? B değerimiz dört. Akım değerimiz bilmiyoruz. L değerimiz bir bölü iki metre. Kuvvetimizin değeri beş Newton'muş. Bu durumda benim akımım ne çıkar? iki buçuk amper çıkar. Ama bana direnç sormuş. Şimdi ben bu çubuğu çekince bunu bir pile dönüştürüyordum değil mi? Epsilon oluyordu. Ve oluşan indüksiyon değerini nasıl buluyordun? Bavulla buluyordun değil mi? B değerimiz belli. dört. V değerimiz belli. Hızımız beş. L değerimiz bir bölü iki. Bu durumda bizim epsilon değerimiz ne çıkar? on volt. E bu durumda voltajın on, akımın iki buçuksa direncin kaçtır arkadaşım? dörttür. Çünkü V eşittir I çarpı R. Cevabımız Denizli. on birinci sorumuz dalgalardan gelmiş. Ee, doğada gözlenen bazı dalgalar, ses dalgaları biliyoruz. Elektromanyetik dalgalar yani ışık ve su dalgaları, bunları da biliyoruz. Olduğuna göre hangileri doğrudur? Elektromanyetik dalgalar ve ses dalgaları yayılmak için ortama ihtiyaç duymazlar. Elektromanyetik dalgalar yani ışık ortama ihtiyaç duymuyor. Uzayda yayılabiliyordu. Güneşten örnek verebiliriz. Uzaydan geliyor sonuçta ışınlar. Ama ses dalgaları boşlukta yayılmıyor. O yüzden bu şıkkımız yanlış arkadaşlar. Elektromanyetik dalgalar ve su dalgaları aynı büyüklükte hızla yayılabilirler. Hayır, su dalgalarının hızı çok daha düşük kalır yani ışık hızına göre. Işık hızını düşündüğün zaman e, evrendeki en hızlı şey diye kabul ediyoruz şu an. O yüzden ikinci de yanlış. Elektromanyetik dalgalar ve ses dalgaları enerji taşırlar. Bağıra bağıra, bastıra bastıra biz bunu söyledik zaten. Dalgalar madde değil enerji taşırlar diye cevabımız yalnız üç. Tek yarıklı bir kırınım düzeni, düzeneğinde tek renkli ışık kaynağı kullanılırsa perdede oluşan tüm saçakların genişliği aynı olur. Çok güzel düşürücü bir cümle. Yanlış arkadaşlar bu. Çünkü merkezi aydınlığın e, genişliği burada iki delta x'te hatırlayın. Ama tek yarık olsaydı tümü hepsi eşit, hepsine delta x derdim. Ama tek, pardon, çift yarık olsaydı hepsine aynı derdim, eşit derdim, delta x derdim. Ama tek yarıkta <coughs> saçaklar arası delta x sadece bizim merkezi aydınlık saçağımız A sıfırımız iki delta x'te. O yüzden birinci şıkkımız yanlış oluyor. Beyaz ışık kaynağı kullanılırsa perdede gökkuşağına benzeyen saçak görüntüsü oluşur. Doğru, çünkü her ışığın dalga boyu farklı olduğu için hepsinin saçak genişliği birbirinden farklı olacaktır. Bu durumda her renk ışıktan rastlayabiliriz.
Kırmızı ve yeşil renkli ışık kullanırsa perdede sadece sarı oluşur. Hayır, yani bunu söylemesinin sebebi her yerde kırmızı ve yeşilin üst üste geleceği. Üst üste geldiği yerlerde sarı oluşur ama bunların da dalga boyu farklı olduğu için farklı farklı saçak genişlikleri olacaktır. Yani senin perde üzerinde kırmızın da olacak, yeşilin de olacak, sarın da olacak ve ikisinin de ışığının değmediği yer siyah da olacaktır. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız bir ve üç Edirne. on üçüncü soru. E, otomobil ile siya-, seyahat eden Fuat Bey otomobilin sabit süratle hareket etmesini sağlıyor. Otomobil şekildeki gibi viraja girdiğinde sabit süratle emniyetli bir biçimde dönerek virajı geçiyor. Buna göre otomobil virajda hareket ederken hangileri doğrudur demiş. Otomobile etkiyen hava direnç kuvvetleri motorun otomobile uyguladığı kuvvet say-, e, sayesinde dengelenmektedir demiş. Doğru. O sayede zaten sabit süratle gidebiliyor. Yolun tekerleklere uyguladığı statik sürtünme kuvveti otomobilin yön değiştirmesini sağlamaktadır. Evet, yoksa otomobil virajı alamaz ve dümdüz bir şekilde giderdi. Üçüncü şık. Otomobil üzerine uygulanan tüm kuvvetler dengelenmiştir. Hani bak işte bu seni düşürüyor bak. Çünkü diyor ya sana sabit. E sabit sabit tüm kuvvetler dengelenmiştir. Ama burada seni bu adam bir merkezcil hareket yapıyor. Bu adam düzgün dairesel hareket yapıyor. Bu durumda bu adam merkeze doğru çeken bir merkezcil kuvvetin olması lazım ki o sayede virajı alıyor zaten. Hatta burada o merkezcil kuvvet dediğimiz şey sürtünme kuvveti. Tamam mı? O yüzden bunu yanlış olarak yorumluyoruz. Cevabımız Ceyhan bir ve iki. Evet, on dördüncü ve son sorumuz. Düzgün elektrik alan içi, içindeki sürtünmelerin önemsenmediği yatay düzlemin K noktasında artı Q yüklü cisim şekildeki gibi tutulmaktadır. Cisim serbest bırakıldığında L noktasına, L noktasından geçmektedir. Buna göre K'dan L'ye gelene kadar hangileri yanlıştır demiş. Şimdi elektrik alan soldan sağa doğru olduğuna göre ben bu sol tarafta artı yüklü levham, sağ tarafta eksi yüklü levham var diyebilirim. Bu durumda bu adam buradan bu tarafa doğru geldikçe ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Çünkü adam artı Q yüklü sağ tarafa doğru itiliyor. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Biz artıyı yüksek potansiyel, eksiyi düşük potansiyel kabul ediyoruz ve artı yüklü cismimiz yüksek potansiyelden düşük potansiyele gittikçe ne olmuş oluyor? Potansiyel enerjisi azalmış oluyor. Birincisi doğru. Cismin kinetik enerjisi artar. Evet, çünkü hızı artıyor arkadaşlar. Cisim artan ivmeyle hızlanır. Hayır, bu yanlış. Cisim sabit ivmeyle hızlanır. Çünkü bu adama etki eden kuvvetin değeri sabittir. Bu durumda ivmemiz de sabit olur. Cevabımız Bursa. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik. Ee, Aydın Yayınları'nın A Y T denemesini inceledik. Birlikte çözdük. Ee, yani açıkçası T Y T'si kadar mükemmel demedim. Çünkü e, birkaç tane T Y T konusu vardı içerisinde. Ama bunu da şeye yoruyorum yani sonuçta on ikinci sınıftan bir sürü konu kaldırıldı. Onun yerine belki adamlar şey düşünmüşlerdir, hani Ö S Y M de belki on, ondan ve dokuzdan birkaç bağlantılı soru dahil eder diye düşünmüşlerdir ve denemelerini almışlardır. Soru kalitesi olarak gerçekten çok mükemmel. Hepinize tavsiye ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.